Bu yeni sezon beyaz formadan al, yakışır sana ya, destek olursun yolüstü GS Store'dan. Ama beyaz da hiç sevmem ya. Beyaz. Mor yok mu mor? Üçüncü formamız mor değil mi bizim?
Her sene bir rengi var ya.
Basın kartı var var. Dilara basın kartını da kırtasiyeden çıkartacağım az sonra. Heh, basın kartını attı Sefaköy Pasif. Gördün mü basın kartımı? Aleykümselam, hoş geldin. İyi, sen ne yapıyorsun?
Abi hiç fotoğraf yok mu oradan? Bir assalar da kalabalık mı? Nasıl bir yer acaba?
Twitter'a gir, vardır orada. Badu neler aratmış Twitter'da öyle. <laughs>
Siktir ya. Valla ne artmışsın?
Türk iyi bir şey aratmışsın.
Allah'tan Instagram'a falan girmedik ama. Sefaköy daha boktan bir yer.
<laughs>
Anladın mı? Bok gibi bir yere gideceğim. Sefaköy'ün bütün torbucuların, boş adamların olduğu yer.
Domalanların.
Domalanların.
Her an dom alırım. Aman bana çakmayın, aman bana çakmayın.
Bir deneyeyim mi girmeyi? Burası zor ama ya.
Ben bir ineyim göstereyim sana bence.
Bak burada bu kadar yer var. Bak. Bak önde böyle. İyi, akşam spor yapmış olduk ha.
Sikeceğim akşam sporunu.
Osimhen geldi, ne düşünüyorsun?
Buradan bütün Türk milletine sesleniyorum. Galatasaray Fatih Terim'in dediği gibi nerede, ne şartla, ne gerekiyorsa onu alır. Buradan Ümit Özat'a sesleniyorum. Senin şu kadar, bak şu benim tırnak yok, ben tırnak tutmam. Şu kadar utanmam varsa tırnak kadar bir daha yorum yapma.
Bravo.
Galatasaray ne istiyorsa onu alır.
Bravo. Bravo.
Ha, siz anca bizim elediklerimiz var ya, elediklerimiz. Anca onları alırsınız.
Çok sağ olun.
Tamam yeter tamam.
<laughs>
Ya Adanalıyım, Adana'dan geldim, kusura bakma ağzım bozuk.
Ben de Mersinliyim.
Baş tacısın.
Çekeyim.
Şu piçi izliyorum, ata var ya.
<laughs>
Bunu oğlum çok iyi.
Lan niye sövüyorsun adamı? He, sevdiğinden sövüyorsun.
Seviyorum abi.
Lan sırf Adana'dan mı geldin Osimhen için?
Adana'dan geldim.
Osimhen için.
Valla.
Osimhen için Tekirdağ'dan geldik. Sabahtan beri buradayız. Temiz ve...
Beleşe mi veriyorlar bunu?
Tabii dağıtıyorlar ya. Galatasaray bayrağı bu. <laughs>
Osimhen gelmeyecek diyorlardı, geldi. Ne demek istiyorsun?
Onu hangi yarrağım demiş ama. <laughs> Her şey Galatasaray için amına koyayım. Ali Koç ananı s**sini.
Ya yok öyle demeyelim.
Diyelim diyelim amına koyayım. Bunun için geldik Tekirdağ'dan amına koyayım. Başka ne için geleceğiz? Okan! Geliyoruz Okan! Selektör yapa yapa geliyoruz.
Sen şu direğe çıkabilir misin başkan?
Ben az önce zaten oradan geliyorum ben.
Oradan mı gör? Çıksana bir daha. Verelim kamerayı sana.
Şu sen polis indirirse ne yapacağız?
Tamam gel gidelim hadi bakalım.
Hadi gel, hadi gel deneyelim.
Bana da macera olsun.
<laughs>
Polis molis bir şey derse hiç şey yapma. Tamam deyin direkt.
Oğlum adam nasıl gidiyor lan?
Abi bir kamerayı verirdik tripodla.
Veremiyor hayatta, çok yüksek orası. Şu an seni çekiyor, tüm maceranı çekiyor.
Evet kanka helal olsun vallahi.
Oğlum düşme bak. Polis sana diyormuş, in diyor.
İniyor abi iniyor. Siktir git basın.
Siktir git basın. Siktir git basın. Ben de söyleyeceğim basına kanka. En çok sevdiğim tezahürat bu.
Sese bak oğlum gelmiş.
Etrafını çevrelemiş basın.
Kapıda mı?
Ha orada. Ne oluyor amına koyayım lan?
Orada bayrağın oradaymış. Sen Kocaeli'den buraya mı geldin Osimhen için? Siz Roblox oynuyorsunuz mu? Ben de oynuyorum. Birlikte oyun girelim. Evet, kendi ekibimi oluşturuyorum yavaş yavaş.
YouTube kanalımız var bir tane. Bizimle röportaj yapmak ister miydin?
İyi tamam, gel yapalım. Vallahi kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Osimhen inanamadım ya. Tarihleri Galatasaray yazar. Tarihi de Galatasaray. Her maçta 2 gol atsa 90 atar ya, 90 gol.
Abi abi.
Allah şükür, senden ne haber?
İyi vallahi ben de yayından izliyorum da.
Harbi mi?
Vallahi.
Neyin nikin? Neyin nikin? Ejderha siken Kenan.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Aynen vallahi ben de şey yapmaya geldim, karşılamaya.
Görebildim, ben göremedim.
Ben de pek göremedim. Hep kaynak yaptılar.
Sahneye geldin mi? Sahneye.
Yok ya, ben sahneyi izledim. Yoksa ben çok gelmem. Biraz da sen geliyorsun diye geldim.
Harbi mi?
Vallahi
En sonunda geldin, en başta niye gelmiyorsun?
çok kalabalıktı.
Evet. Çocuk bize birlikte gelsin.
Biliyoruz. Ama zıtta gidiyor, zıtta.
Ejderha siken Kenan, chatte bekliyorum seni, tamam mı? Hadi görüşürüz. Eyvallah sen de.
Pasif gugu.
Pasif Badu.
Ben karıştırmışım ya. Çocuk haklıymış. Buraya kadar gelebiliyormuş çocuk bizde.
Harbi mi?
Hayır, o kadar dedi ki ben size geleyim abi dedi. Evin önüne kadar geçeceğiz lan.
Ya ejderha siken Kenan ya.
Ben özür diliyorum. Ben karıştırdım, benim yüzümden oldu.
Sen bu konsolunu çok seviyorsun ya.
Yok lan, hiç istemiyorum bu ara.
Bir gün gidelim yanına seninle.
Gidelim.
Klima almış bedavaya.
Klima! Bozuldu.
Amına kodumun çocuğu araba sürmeyi bilmiyor.
Ya hadi pilavımızı yiyelim ya. Vallahi ben çok istiyorum pilav yemek. Çekim var oğlum. Midyeci Ahmet orada. Bizi hiç siklemez şu an var. <laughs> Şurada bir club var. Yemek yeme yeri. Her yer, herkes oturarak yemek falan yiyor, öyle bir yer. 10 olunca her şey serbest. Bütün herkes masanın üstüne çıkıyor. Ha, bir al bir al bak, biliyor bak hızlı çocuk bak.
Bir al. Nasıl, keyfin iyi değil mi Batu?
Şu an var ya, inanılmaz zaten.
Harbi mi?
Vallahi o kadar rahatım ki.
Kıvama geldi lavuk arkadaşlar, sikeceğim az sonra.
Var ya dondum vallahi, sikecek mi lan?
Savaşçıyla bir adam vardı. Zurna mı çalıyordu bir şey? Sana ben. Neydi ismi? Neydi adam ismi? Big Smoke muydu? Kimdi o?
Gelip çöker yalnızlıklar dört yanımda.
Heh, şu açı nasıl bak, vlogger açısı. Aa, bu adamı tanıyorum lan ben. Bu yabancı YouTuber. Full.
Oğlum ben sana dedim yabancı diye.
Evet bu adamı tanıyorum ben. Bayağı izleniyor bu adam. Çok ünlü. Batu bir şey diyeyim, bayılacaksın.
Aynen.
Normal alsana bir ağzından midyeden.
Neyi alayım?
Oğlum çok iyi ya.
Vallahi çok güzelmiş biliyor musun bu?
Midye lezzetli, pilav lezzetli, üstüne kokoreç var.
Ne kadar güzel biliyor musun? İnsan şey dedirtir. Normal pilav niye yiyoruz ki?
Kokoreç mi attıralım üstüne?
Arttırak mı?
Attıralım. Buradan kendime puan atamıyor muyum ya? En pahalıyı mı alayım? Ananı sikeyim, aldık da dur oğlum gitmesin bu. Aldık ne oldu ama Furkan mı ışınlanacak buraya? Aa.
Ne yapıyorsunuz lan böyle bir...
Bu nasıl bir rastlantı ya? Oğlum bu nasıl bir rastlantı lan? Driftçi Furkan geldi. Meboyun Furkan geldi. Taze taze yaptı, doğradı, baharatladı, attı.
Büyük büyük yapmış bu sefer. Ama şimdi tadı geldi.
Hadi gidelim. Midyeci Ahmet'e gittik. Yedim Midyeci Ahmet'te pilav çıkartmış. Ben beğendim. Kolay gelsin abi. Kapalı. Bu da kapalı. Hava kapalı.
Kapalı ama akıllım.
Şu an Taksim tam meydanı Gezi Parkı'nın oradayız. Mücadele az, burada mücadele vermedik Gugu. Sen Mersin'de yatarken biz buralardaydık.
Sen yerler.
Kim? Siz.
Sütü tatlı yiyelim mi sağda? Çok güzel tatlıcı var sütlü. Gel yiyelim, burası çok güzel, vallahi güzel. Afiyet bal şeker olsun.
Ne sen arkadaşlar ne yapıyor şimdi o kafede?
Durdum.
Herkes yatıyor mu orada?
Bir iki saat. Ben yatıyorum, arkadaşım hafif sırtını şey yapıyor, o ayaklarını uzatıyor.
Peki ben yatsam bir şey derler mi?
Yatıyoruz oğlum zaten.
Vallahi okuyorsa tam ortamlıkmış orada.
Ortam hayatta gelmez öyle yerlere oğlum. La Case'de falan takılıyor, ben çözdüm onu.
Samet maskesi altında lüks yaşıyor hayatı. Bu Gaybar'ı da görelim. Tamam Gaybar'a gidiyoruz az sonra.
Gaybar neresi ya?
Senin götüreceğin yer.
Ne gaybarı Gugu biz? Erkek mekanlarına götürüyoruz seni. Değerli bir yer.
Dışarıda reklamı var mesela.
Yok.
Kafe burada diye.
Oraya gidelim önüne yine bulamazsın.
Çok merak ettim şu gay barı. Hadi gidelim.
Ya bak gay bar falan değil mi? Dur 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 Gugu.
Hayır.
Vallahi yeter ya.
Ya Badu dur ya.
Cüzdanı da almadık yalnız. Kanka bu gay barı kim çıkarttı amına koyayım?
Yunus'tur diye biri çıkar. İstiyorsan söyleyebilirsin.
Yani ne gay bar? Erkek adam mekanına gidiyoruz amına.
Yunus demek ki öyle biri. Söv. Demek ki öyle yerlere gidiyor.
Evet.
Bak Yunus ne diyor bak. Tamam Badu, erkek mekanı orası.
Ne diyor?
Harbicili abilerin yeri diyor bak Yunus. Doğru mu?
Yani.
Bu da bir tık abartı oldu gibi.
Abart, çok abart.
Hadi bakalım ilk defa gay bar'a gideceğim.
<laughs> Ya sabır ya, ya sabır ya.
Pardon pardon pardon. Has erkeklerin yerine pardon. Lan bunun içinde olur mu ya kafe? Hiçbir yerde de bir şey yazmıyor.
Niye olmasın ya?
Abi buradan sabah namazdan mı geçsek ya Fatih Camii?
Bizim şey yani o lavuk bizim.
Aa.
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 Geldi geldi.
Jeneratör mü var lan burada?
Ama yukarısı yanmıyor. <laughs> Jeneratör yok mu oğlum? Gitti geldi. Şartel attı bence.
<laughs> Kaçak mı acaba buranın elektriği? Fiş kesiyor mu bunlar?
Bak öyle şeyler dersen dayak yersin buralarda.
<laughs> Bak tavan şöyle. Şurada bir delik var. Neyin deliği bilmiyorum. Duvarlar böyle. Mekan böyle. O vantilatör nasıl emek sarf ediyor kıyamam. <laughs>
Bak delikleri gösteriyor ama. <laughs> Kanka onlar boşluk kummuş herhalde. Düşmüş. Deniz kumu değil ha.
Öyle mi acaba?
Fenerli değil ki o adam Galatasaraylı.
Bir oyuncunuz gitti. Bal ligine gidiyor. Hesap alabilir miyim? Temassız olacak diyeceğim. Burada bir şey eksik. Böyle yaşlı bir dayı oturacak. Yanına gidip sohbet edeceğim.
Keyfin bilir.
Eyvallah abi sağ ol.
Teşekkür ederiz emmi.
Ulan yırtık gibi hissettim.
Az bir şey delik var.
Bir şeyler var evet.
Dayı niye cevap vermedi bana?
Sanki sana tutuldu bence.
Tutuldu mu?
Evet. Burada baron toplantısı.
Ayda bir yapalım baron toplantısı.
Tamam ayda bir.
Tamam.
Gidiyor mu?
Ben gideyim. Neco çok memnun oldum. Vallahi çok iyiymiş abi bura. Hiç bozmayın bu samimiyeti. Artık bitti bu tür kafeler. Kanka her şey için çok sağ ol vallahi. 10 numara bir gündü.